İbrahim Kalın Şam'a gitti. Şara ile görüştü dün biliyorsunuz. 10 Mart mutabakatında gelinen süreç en önemli mesele SDG'nin Şam'a entegrasyonu. Sizce bu ziyaret ne anlama geliyor? Mutabakata uymaması durumunda SDG operasyon yapılması iddiaları da var. Bu gelişmeler ışığında Suriye'deki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Tabii 10 Mart mutabakatı Kuzeydoğu Suriye'deki PYD'nin silahlı yapılanmalarının, işte kamuoyunda daha çok SDG olarak bilinen yapının Şam yönetimine entegrasyonunu içeriyor. Bu entegrasyonda askerlerin bir anlamda Suriye ordusuna dahil olması ve buradaki yapıların blok şeklinde hareket etmemesi öngörülüyor. Çünkü merkezi otoritenin tesisi Suriye'nin bütünlüğünü sağlayacak ve Suriye'nin bir varoluşunu da aslında destekleyecek. Fakat burada özellikle hem Kürt diasporası diye tırnak içinde nitelendiriyorum. Suriye'deki SDG yapılanmasının Avrupa'da ve ABD'de bir lobisi var. Bu yapıyı bir özelliğe bir anlamda sevk eden bir baskı unsuru var. Dolayısıyla buna karşı Şam yönetiminin hassasiyeti var. 10 Mart mutabakatı bunu içeriyor. Türkiye'de bu sürecin takipçisi, çünkü Suriye'de yaşanabilecek her gelişmeden olumsuz etkilenebilecek ilk ülke Türkiye. Dolayısıyla Ankara'nın bu meseleyi sıcak tuttuğunu ve ciddiye aldığını söyleyebiliriz. Netice itibariyle 2013'ten beri, yani Suriye'de yaşanan iç karışıklıklar başladıktan hemen hemen 2 yıl sonra bu bölgede bu yapılanmalar ortaya çıktı ve bir müddet sonra ABD destekli SDG yapılanması DAEŞ gerekçe gösterilerek burada teçhizatla donatıldı ve silahlı bir yapıya büründü. Şimdi Suriye'deki tam tabloyu resmedecek olursak İsrail istikrarsız ve parçalanmış bir Suriye istiyor. Bu çok net. Yani kendisine karşı hiçbir tehdit oluşturacak grubu istemiyor. Hem Güney Suriye'de işte ismini çok da zikrettik, Süveyda, Kunetra hattında kendisine karşı risk oluşturmayacak bir düzlü yapılanması istiyor. Bunun yanı sıra sahilde Suriye'deki Alevileri kışkırtmak istiyor. Kuzeydoğu'da da Kürtleri kışkırtarak bir anlamda burada bir yapılanma istiyor. Böylelikle Şam yönetiminin elini kolunu bağlamış bir duruma getirmek istiyor İsrail. Şimdi buna karşı Ankara'nın tezi çok net. Suriye bir bütün olarak varlığını sürdürmeli.
Suriye'de istikrar sağlanmalı ve Suriye dışındaki yurttaşlar ülkelerine dönerek Suriye ekonomisini canlandırmalı. Burada tabii Türkiye'de de ciddi bir sayıda Suriyeli sığınmacı var biliyorsunuz. Bunların da dönüşü Türkiye'nin bir anlamda planlar arasındaydı. Ama iç bu gerilimler sürdükçe mesele de uzayacak. Şöyle bir zihin jimnastiği yaptığımız zaman elbette Türkiye'nin Suriye'de beklentileri var. Suriye'de istikrarlı alanları artırmak ve gözetleme imkanlarını sağlayarak bölgedeki karışıklığa mahal verecek her türlü olası gelişmeye karşı hazırlıklı olmak. Bu anlamda Şam yönetimine Türkiye destek verecek. Bunun altyapısı sanırım hazırlandı diye düşünüyorum. Çünkü hem Milli Savunma Bakanlığımız hem Milli İstihbarat Teşkilatımız bu konunun hassasiyetini önemli kamuoyunda da dile getirdiler, gündeme getirdiler. Ve SDG'nin de yakın dönemde Şam yönetimiyle diyalogları sürmesine rağmen bir türlü ikna olmadığını ve ayrı bir yapıya doğru dünya kamuoyunu da Suriye kamuoyunu da yönlendirmeye çalıştığını biliyoruz. Ama bu yaşanacak süreçlerin olası risklerinden bir tanesi de Suriye'de iç savaş. Böyle bir duruma Türkiye'nin müsaade etmeyeceğini ve gerektiğinde müdahale edeceğini biliyoruz Ankara'nın. Türkiye'deki zaten uzun zamandır süren terörsüz Türkiye çalışması, meclisteki yaşanan süreçler aslında dışarıdaki olası risklere karşı biz ne yapabiliriz? Türkiye bu risklerden kendisini nasıl koruyabilir? Temeli üzerine oturuyor Deniz Hanım.
Mehmet Bey, İsrail'in Suriye'de bölücü planları var. Son olarak Suriye, Ürdün ve ABD'nin desteğiyle Süveyda için bir yol haritası hazırladı. Fakat silahlı Dürzi gruplardan da itirazlar da var. İsrail, Suriye'ye teklif adı altında bazı dayatmalar aslında öne sürdü. İşte Şam'ın güneybatısının 3 bölgeye ayrılması, bu bölgelerin İsrail'e uzaklığına göre silah ve asker varlığının sınırlandırılması gibi. İsrail burada ne yapmak istiyor?
İsrail burada Dürzileri bir ara tampon yapmak istiyor. Yani silahları olmayan aslında sadece kolluk gücü barındırabilen, yani iç asayişi sağlayabilecek bir yapıya indirgemek istiyor. Ve geçtiğimiz aylarda Süveyda'da yaşanan olayları da bir anlamda diri tutacak bir süreçte yaşatmak istiyor. Zaten burada etkisi altına aldığı Dürzi gruplar Şam yönetiminin bu konudaki adımlarına da karşı çıkıyorlar. Netice itibariyle burada iç karışıklıklar yaşanmıştı Süveyda'da ve Şam yönetimi ile bölge halkının arası gerilmişti. Her ne kadar Türkiye yapıcı girişimlerde bulunmuş olsa da aslında Dürziler arasında bir grup, El Hicri adındaki lider İsrail'e daha yakın ve etki altında kalarak açıkçası daha ayrılıkçı bir söylem geliştirdi. Şimdi bu mayalanma, bu zemin aslında Suriye'nin en büyük tehlikesi. Burada yaşanan gelişmeler örnek de teşkil ediyor Deniz Hanım. Dolayısıyla Suriye merkezi yönetimiyle yaşanabilecek her çatışmada, her gerilimde belirli grupların isyan edeceğini ve ayrılıkçı eylemlerde bulunacağını öngörebiliyoruz zaten. Hani bir kaotik ortam böyle oluyor. Irak'ta da geçmişte yaşandı, Irak işgaliyle birlikte. Orada da bölgesel gruplar arasında çatışmalar yaşanmıştı. Şimdi beklenen Suriye'de çatışmanın ve bölünmenin olgunlaşma senaryosunu aslında bize izletiyorlar. Burada tabii Şam yönetiminin çok akıllı, çok dikkatli olması lazım. Suriye'yi bir bütün olarak tutabilecek formülleri geliştirmesi gerekiyor. Burada da sanırım en önemli tecrübe Türkiye Cumhuriyeti'nin aklıyla ve stratejik zekasıyla adeta Suriye'yi nasıl bir ve bütün ayakta tutabilirizin formüllerini bulmaktan geçiyor. İşte geçmiş aylarda biliyorsunuz Paris'te bir buluşma düzenlemeye çalıştılar. Türkiye buna tavır koydu ve mesele başka bir yere evrildi. Dolayısıyla bölgeye dair başka ülkelerin de hesaplarını unutmayalım. İşte Fransa'nın burada bazı çabaları var. Amerikalılar zaten açık ve net bir şekilde SDG'yi sahipleniyorlar, konumlandırıyorlar. Bir yandan da İran'a karşı aslında SDG'nin varoluşunu isteyen bir cephe de var. Bunu da unutmayalım. İran'a karşı bir Kürt kartı planı yapan İsrail-ABD hattı var. Şimdi bütün bunlar tabii ki bizi endişeyle meseleyi ve bölgeyi takip etmeye zorluyor. Bölgede yaşanabilecek bir göç harekatında veya bir çatışmada ister istemez güvenli liman Türkiye öne çıkacak ve topluluklar Türkiye'ye hareket edeceklerdir.
Dolayısıyla Ankara'nın gündeminde Suriye'nin istikrarı birinci sıraya oturuyor. Türkiye'nin birkaç milyon yeni göç hareketini karşılayacak açıkçası kapasitesi de yok. Psikolojisi de müsait değil açıkçası, onu da söyleyelim. Dolayısıyla olası gelişmeleri Şam'da ve Suriye içlerinde bertaraf edebilecek bir arayış içerisinde. Bu sebeple MİT Başkanı'nın görüşmesi de bence önemli. Hem uluslararası sisteme Şam'ın entegrasyonu hem de İsrail'in olası saldırılarına karşı, müdahalelerine karşı Suriye'yi nasıl ayakta tutabiliriz görüşü burada harekete geçmiş görünüyor.